Merhaba arkadaşlar, yeni bir kargo açılımıyla yine bir aradayız. Evet, gördüğünüz gibi yeni bir kargom geldi. Şimdi beraber açacağız kargomuzu. Hadi bakalım, bismillah. Tabii her zamanki gibi ben çok iyi açıyorum tek elle. Müthiş. Evet. Şöyle kocaman bir kutumuz var. Evet, bahar geldi. Çiçek alımları başladı, değil mi arkadaşlar? Şöyle gördüğünüz gibi kartonlar konmuş üstüne destek amaçlı. Ve evet, güzellikler geldi. Arkadaşlar ben bu çiçekleri Hayal Bahçem'den aldım. İzmir'de bir sera Pınar Hanım var. O ilgileniyor, o gönderiyor. Instagram üzerinden ulaşıyorsunuz. Hayal Bahçem çok güzel çiçekleri var. Ben daha önce de almıştım buradan çiçek. Şimdi arkadaşlar, evet, bu da yavaş salınımlı gübre aldım. İlk defa kullanacağım. İlk defa aldım. Bakalım. Yavaş salınımlı gübremizi de kullanacağız. Tecrübelerimizi paylaşacağız. Ben şimdi bu güzellikleri açayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel kargolanmış. Bir sıkıntı gözükmüyor. Çünkü ben daha önce de aldım zaten kendisinden çiçek. O yüzden bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Açtıktan sonra tekrar görüşelim. Hoşçakalın şimdilik. Kapansana. Evet, merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçeklerimi açtım. Bir tepsi dolusu servisim var. Şekerlerim. Bakar mısınız ne kadar güzeller. Şu sedum türümden vardı ama daha önceki videomda da göstermiştim size. Ama bunu çok sevdiğim için bir tane daha almak istedim. Çoğalsın istiyorum bir an önce. Şu debi olması lazım. Evet, debiye benziyor bu. Bu yine bir sedum türü.
Gördüğünüz gibi bu da çok güzel bir şey. Şöyle flash ışığını açarak gösteriyorum size, daha iyi anlayın görün diye. Bakın şöyle bir tür aldım. Evet, burada bir Lauli var. Yo, debi şu galiba. Tabii debi bu. Bu da Lauli. Arkadaşlar bunların içinde sadece şunu 15'e, bunu da 20'ye aldım. Diğerlerinin hepsi 7,5 lira, 10 lira. Mesela bu 7,5 lira. Bu da pıtırcık sedumun bir değişiği arkadaşlar. Ben de şu anda 3 çeşit pıtırcık sedum oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi bu da çok güzel. Kızarıyor. Minnak minnak. Ben pıtırcık sedumları çok seviyorum. Böyle örtücü türleri çok seviyorum. Onu da aldım. Şuna aşık oldum. Şu kaktüse. Gördüğünüz gibi bu da 10 lira. Buna aşık oldum. Çok güzel. Pembe pembe. Bir de çok güzel çiçekleri var yani. Böyle bir güzellik, bir de çiçek açıyor. Evet, şu türü de çok beğendim. Bu da 10 lira. Bir de şunu çok beğendim. Şöyle çilli çilli. Muhtemelen kalanşo türlerinden. Evet, baldimiz, vazgeçilmezimiz. Baldilerden vazgeçemiyoruz. Bir de şu türümüz var. Gördüğünüz gibi Grapto. Graptolardan da vazgeçemiyorum ben. Şu kaktüse de bayıldım. Gördüğünüz gibi pembe bir şey. Ama yapma gibi sanki, yani o kadar güzel duruyor ki. Ben bu Opuntia cinslerine de aşık oluyorum galiba. The Pendens. Yaprağını çekeyim şöyle.
Evet, sarkıcı olan pendensin bir türü. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel. Bu da 7,5 liraydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Buz çiçeği. Bende var ama bir tane daha almak istedim. Onu da çok seviyorum. Yine bir Grapto Paraguense. Bir de şöyle yine bir örtücü tür. Bu da çok güzel. Şunun çok yaprakları kırılmış. Dökülmüş yani ama bu kadar da sıkıntı değil. Şöyle göstereyim. Bu çok da önemli değil yani. Güzel görünüyor. Ben böyle küçük rozetli şeyleri çok seviyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bir de şu var. Şöyle bir tür. Üç kafalı. Şöyle bir tür var. İki kafalı. Bir tane daha setosu aldım. Bu çok güzel. Anacampseros'umu göstereyim size. Minnak minnak. Anacampseros'un bir değişik çeşidi. Bununla birlikte şimdi 3 tür değişik Anacampseros türü oldu bende. Şu da çok güzel. Değişik. Sonra da yaprakları noktalı noktalı değişik bir şeyi var. Evet işte arkadaşlar. Ha, şunu da göstereyim. Bak bunu göstermedim. Bu da çilli. Değişik bir çilli bu da. Ha, verigata tesbih aldım. Tesbihin verigatası. Bu da güzel. Bu da 10 liraydı. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Bu da ha, şunu göstermedim bak. Peperonya. Peperonya'nın verigatası. Arkadaşlar ben salon çiçeği de bakıyorum. Yani evin içinde de çok çiçeklerim var. Bunu da evin içinde bakmak için aldım. Çok hoşuma gitti bu peperonya cinsi. Böyle verigata yaprakları alacalı olan türler çok hoşuma gidiyor. Bunu da 20 liraya aldım. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir saksıda 20 lira.
Ama şuna aşık oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Pembe, yeşil. Görüyor musunuz? Dibinde lav taşı, kumlu, çakıllı ne güzel toprağı var. Toprakları çok güzel. Ya ben bu seradan alıyorum, alışveriş yapıyorum. Oldum olası. Yani bu 5. 6. falan alışverişimdir. Çok kaliteli çiçekler üretiyor arkadaş. Yani dediğim gibi gördüğünüz gibi dipleri hep bakın görüyor musunuz? Lav taşı var kumlarında. Yani lav taşlı, kumlu, yavaş salınımlı, gübreli, hep öyle bakıyor arkadaş. Yani öyle çok kötü topraklara dikip yetiştirip göndermiyor. Kaliteli topraklarda yetiştirip gönderiyor. Hayal Bahçem de çok güvenilir bir yer ve uygun. Yani uygun fiyata satış yapıyor. Ya ben uygunluğundan daha çok, çok da satıcı iyi bir insan mı? Dürüst mü? Samimi mi? Yani bana satış yaparken sağlıksız bir çiçeğini kakalamaya çalışıyor mu? Onlara çok dikkat ediyorum. Yani böyle şeyler yapıyorsa, samimi değilse isterse bedavaya versin çiçeğini, ben satın almıyorum arkadaşlar. Yani 3 kuruş fazla olsun ama iyi ve kaliteli insanlardan alışveriş yapmayı tercih ediyorum. İyiler kazansın. İyilerin iyilere sahip çıkması gerekiyor çünkü. Yani biz iyilere destek olmazsak onlar da kalkınamaz. Bu sefer hep kötüler kazanır. O yüzden ben karşımda satın aldığım, para verdiğim, kalkındırdığım bir insanın iyi olup olmadığını bakıyorum açıkçası. Yani alışveriş benim için o yüzden önemli. Cimri bir insan değilimdir. Dediğim gibi 3 kuruş pahalı olsun ama karşımdaki insanın iyi olduğunu bileyim. Paramın iyi bir insanın kursağından geçeceğini bileyim. Ve verdiğim paranın da tabii karşılığını da almak isterim. İyi olmasına, yani iyi insanlara önem veriyorum ben.
Pınar Hanım da iyi insanlardan biri. Yani benim için neye inandığı, nereli olduğu, ırkı, cinsi ne, bunlar benim için önemli değil. İnsan olması önemli, iyi bir insan olması önemli. Yani öyle kriterlerim de yoktur, yanlış anlamayın yani. Kesinlikle ayrımcılık yapmam. Tek ayrımcılığım iyi insan olup kötü insan olup olmamasına bakarım. Samimi mi, dürüst mü, yoksa beni kandırmaya, dolandırmaya mı çalışıyor, ona bakarım. Evet. Kargo açılımımız da bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Abone olup kanalımı, videomu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.